Efendim meyve ve sebzelerdeki ilaç kalıntılarını, kanserojen ilaç kalıntılarını konuşuyoruz. Fatih BAKIRCI, Türk Lab Gıda Komitesi üyesi ve laboratuvar sahibi. Fatih Bey, siz bugüne kadar çok sayıda e, meyve sebzeyi tahlil ettiniz. Rusya'ya ihraç edilen meyve sebzeler başta olmak üzere. Nasıl bir tablo var? Türkiye'yi şöyle bakınca nasıl görüyorsunuz?
Evet. Öncelikle e, e, geçtiğimiz beş yıla baktığımızda hem laboratuvar sektörünün gelişimi açısından hem de meyve sebzedeki ilaç kalıntısı açısından geldiğimiz nokta iyi. Ama az önce Can Bey'in de söylediği gibi sorunları halletmiş değiliz. Ee, burada şunu söylemek istiyorum, benim için çok önemli. Ne laboratuvarlar bu işi bir maddi kaygı nedeniyle savaş açmış ve deklare ediyor veya siz, sizlerle bunu sunuyor. Ne de e, bakanlığımızın böyle bir bakışı var. E, burada bir ortak bir çalışmayla geldiğimiz nokta gerçekten e, sevindirici. Bu konuda Ahmet Bey birazdan konuşacak. Onun da ciddi katkıları var. Özel laboratuvarlar ve kamu laboratuvarlarının bu konudaki gelişimi ve bu konuda yapılan çalışmaların artmasıyla ilgili.
Fatih Bey, ben şöyle bir şey merak ediyorum. Şimdi siz özel laboratuvarsınız. Hem kamu, devlet ilgili daireler hem de özel iş yapan ticari firmalar size ürün getirip analiz ettiriyor.
Biz evet. Evet, evet.
Diyelim X ürünü sorunlu buldunuz. Özel bir firma size getirdi, ihracat yapacak. Üründe sorun var, zirai kalıntı var, kanserojen ilaç kalıntısı var. E, tonlarca ürün üretilmiş, tarlada ürün bekletiliyor. Ne yapılıyor ürünler? Ne yapıyorsunuz siz?
Şimdi çok çok güzel bir soru. Ben aynı soruyu e, Ahmet Bey'e de sormak istiyorum kendi adıma. Market bize e, belirli zamanlarda, yani bu tip e, organize e, tedarik zinciri yöneten marketler bize belirli zamanlarda, haftanın belirli zamanlarında haber gönderiyor ve biz gidip onların e, ana deposundan numune alıyoruz ve bu ürünlerin analizini yapıyoruz. Bu ürünler o anda rafa girmiş de olabilir, rafa girmek üzere de olabilir.
Hı hı.
Ve az sonra açıklayacağım, hatta şimdi açıklayayım dilerseniz.
Açıklayın lütfen.
Evet, iki bin yedi yılından beri yaptığımız iki bin dokuz, iki bin on ve iki bin on verilerini açıklayayım size.
Hı hı.
iki bin dokuz yılında altı yüz otuz üç numune çalışmışız ve bunun otuz beşi limit dışı kalmış, yani oran yüzde altı. iki bin on yılında beş yüz otuz üç. Sadece market için konuşuyorum. Tabii ki analiz sayımız daha fazla.
Marketler için.
Evet, yüzde on bir ve iki bin on birde de yüzde sekiz. Yani açıklanan yüzde bir, yüzde iki limit dışı ve bu dünyada olduğu gibi Türkiye'de de böyledir söylemi bizim verilerimizle örtüşmüyor. Dolayısıyla Türkiye'de evet kesinlikle e, ülkemizde bunu kabul etmemiz lazım.
Bu önemli.
Bir ilaç kalıntısı problemi vardır. Bütün dünya ülkelerinde ihracata e,
Tekrar edelim. iki bin dokuzda yüzde altı, iki bin onda yüzde on bir, iki bin on birde yüzde sekiz.
evet iki bin onda yüzde on bir, iki bin on birde yüzde sekiz. Bu sadece iç pazarda, evet, iç pazarda modern marketlerde yapılan çalışmanın sonucudur.
Bakanlık yüzde bir düzeylerinden bahsediyor. Biraz Ahmet Bey cevap verecek buna.
Dolayısıyla bu verilerimiz, evet, aynen öyle.
Üstelik iç pazarda ve modern marketlerden bahsediyor. Halk pazarlarından bahsetmiyoruz yani.
Hayır, bahsetmiyorum.
Orada zaten analiz yaptıran da yok herhalde.
Evet, Şimdi şöyle, tabii amacımız burada polemik yaratmak veya tukaka demek değil kimseye. Yapılan özverili çalışmaları görmezlikten gelmiyoruz.
Kuşkusuz değil.
Kesinlikle çok güzel çalışmalar var. Ama bir gerçeği e, böyle e, halının altına e, atamayız. Yani bunu e, konuşmamız ve bunun için önlemler almamız lazım. Diğer taraftan e, resmi kontrollerle ilgili bir takım veriler vermek isterim size ki resmi kontrol çok önemli. Ha, şu sorunuzun cevabını vereyim. Bu ürünler marketin deposundan e, analiz alındıktan sonra e, sonuçlar marketle paylaşılır. Market bunu ne yapar sorusunun muhatabı biz değiliz.
Peki sizin ihbar etmek gibi bakanlığa bunu bildirmek gibi mecburiyetiniz yok mu?
Ve biz bu sorunları, hayır. Bu bizim yönetmelikle yapacaklarımız ve yapamayacaklarımız sınırlıdır.
Ama burada bir terslik var o zaman. Yani bu bir kamu görevi çünkü vatandaşa kötü niyetli bir firma zehirli o ürünleri yedirebilir.
Evet. Bu bir sosyal sorumluluk aynı zamanda. Yani aslında evet.
Ve siz bunu biliyorsunuz, bu gerçeği biliyorsunuz.
Evet. E, bir,
Evet.
Para aldığınız bir yerden yani bunu nasıl yapabilirsiniz? Yani birinden bir
Şöyle
Hocam o zaman sistemde bir sorun var.
para alıyorsunuz, para yani.
Evet, bunun açıklanması tabii.
İşleyişte bir sorun var. Yani eğer bir ürün zehirliyse ona bakanlığın el koyması lazım.
şimdi
Tabii.
şimdi bakınız.
Bunu bilin, bilinmesi lazım.
Ben, ben şu soruyu da sormak istiyorum. Lütfen notlarınız arasına alın. Biz tabii ki resmi kontroller yapıyoruz. Bakanlığımız da resmi kontroller yapıyor. Bakanlığın yaptığı özel numuneler de var. Özel istek analizleri diyoruz biz onlara.
Hı hı.
Ben soruyorum şimdi. Örneğin İzmir İl Kontrol Laboratuvarı'nda, bakanlığımızın laboratuvarında yapılan özel istek, meyve sebzelerde özel istek analiz sayısı kaçtır? Bunlar da limit dışı çıkan ürün sayısı kaçtır? Ve bunlarla beraber imha edilen ürün miktarını örtüştürelim bakalım bunlar tutuyor mu?
Ahmet Arslan Bey bunu soralım o zaman.
Şimdi az önce soru, evet az önce söylediğiniz sorunun
Bence hemen sıcak diye soralım isterseniz. Ahmet Bey soruyu duydunuz.
Evet. Ben şimdi şimdi ben şimdi ben başlıyorum.
İzmir, İzmir'den şimdi siz...
Bana sözü verdiniz.
<laughs> Peki buyurun. Ama sondan bir başlayalım. O sorudan başlayalım. Sıcak bir soru var
Onu,
ben
çünkü. Onu kaçırmayalım.
onu notumu aldım ben.
Evet.
Yani.